Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de sizlere durağımız olan Kırıkkale'den seslenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Saygılı Hedef Tarım. Yanımızda da firma ortaklarımızdan Lokman Ertaş var. Bakalım tarım makineleri konusunda neler yapıyorlar, kendisinden öğreneceğiz. Hemen dönüyoruz. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hizmetlerinizi, tabii ki makine parkurunuzu, ürünlerinizi konuşmadan önce sizleri tanımak istiyoruz. Sektöre nasıl girdiniz? Lokman Ertaş Saygılı Hedef Tarım Makinalarını nasıl kurdu?
Ee, Kırıkkale'de bin dokuz yüz doksan altı yılında tarım makineleri sektörüyle e, başladık. E, bugüne kadar Kırıkkale'de tüm tarım makinalarını satmakla yetkili firmalardan biriyiz. iki bin sekiz yılından itibaren de Erkunt Traktör'ün bayiliğini alarak yolumuza devam ettik. Bugünlere geldik inşallah.
Evet, gerçekten de sektörde e, çok eski bir tecrübeye, tecrübeye sahipsiniz.
Evet, evet.
Bu tecrübelerinizin e, tabii ki avantajlarını şu an yaşıyorsunuz.
Yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık bir tecrübeye sahibiz.
Evet, bu da tercih sebebi olmanıza vesile oluyor.
Evet.
Peki biraz e, hizmetlerimizin detaylarına inelim, ürün parkurumuzu konuşalım. Hangi araçlarla burada satış gerçekleştiriyoruz?
Özellikle tarım makinalarında yaklaşık e, yüz kaleme yakın çeşit bulundurmaktayız. E, balya makinesinden, mibzerinden, pulluğundan her türlü, yani Türkiye'de üretilip e, üretilen bütün tarım makinelerinin hepsi hemen hemen genelde bulunduruyoruz.
Evet, şimdi Erkunt'un e, burada ana bayisiniz. Biraz Erkunt'la ilgili konuşmak istiyorum.
Evet.
Neden Erkunt'u tercih ettiniz?
Öncelikle Erkunt traktörü tercih etmemizin birinci nedeni e, yerli bir traktör olmasından, halkımızın e, bunu tercih etmesinden dolayı bizim de önceliğimiz bu oldu tabii ki.
Evet, yani e, tabii ki çiftçilerimiz ve halkımız öncelikle Erkunt'a e, bir talep gösterdiler.
Evet, evet. Evet, yerli, yerli bir marka olmasından, yedek parça sıkıntısı olmadığından dolayı halkımızın öncelikli tercihi Erkunt traktör.
Siz de çalışmaya devam ettiniz. Evet, peki ürünlerinizde kaç yıl garanti veriyorsunuz?
Şu anda tarım makinalarında iki yıl garantimiz, e, traktörde de üç yıl garantimiz.
Hı hı. Peki e, satışını gerçekleştirdiğiniz traktörlerinin e, satış sonrası hizmetlerini veriyor musunuz?
Tabii ki veriyoruz. Şu anda Kırıkkale'de özellikle Erkunt Traktör'de yetkili üç tane servisimiz var. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman e, araçlarla birlikte derhal müdahale edip vatandaşı mağdur etmiyorlar.
Evet, biraz da ekipten bahsetmek istiyorum. E, tabii ki e, iyi bir satış için iyi bir ekip gerekiyor.
Evet.
E, bunun için kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda üç tane elemanımız var, satış elemanımız. E, hepsi de güzel bir şekilde hem traktörlerimizin tanıtımını yaparak vatandaşa e, daha güzel bir şeyini göstererek, eksiklerini, artılarını göstererek tanıtımı gerçekleştiriliyor.
Evet, hangi makinayla e, nasıl bir e, kullanım alanında değerlendirileceği konusunda mutlaka destek veriyorsunuz.
Evet, tabii ki, tabii ki.
E, ürün seçiminde, traktör seçiminde destek oluyorsunuz.
Aynen.
Peki, e, biraz farkınızı bize anlatır mısınız? Burada elbette sizin aynı işi yapan e, farklı traktör, e, makina e, firmaları vardır elbette.
Mutlaka, mutlaka.
Neden sizinle çalışmayı tercih ediyorlar?
Şimdi bu vatandaşın tercihidir öncelikle. Herhalde güler yüzü biraz daha ön plana alıyorlardır. Biz vatandaşımıza karşı daha sıcak, daha satışlarımızda az karla, e, güler yüzle hizmet ettiğimizden dolayı herhalde tercih bizi daha fazla tercih etmelerinin sebebi budur.
Evet.
Ee, özellikle güven tabii ki şart. Ee, vatandaşımıza herhangi bir tarım makinesini ya da traktörü satarken e, genelde devlet bankalarına yönlendiriyoruz. Çünkü devlet bankalarındaki e, şartlar daha uygun olduğundan dolayı e, mağdur olmasınlar diye yönlendirme çok önemli bu konuda.
Evet, doğru yere yönlendirme yapmak da önemli.
Evet, doğru yönle, yere yönlendirme çok önemli.
Peki e, biraz hedeflerinizi konuşmak istiyorum sizlerle. Saygılı Hedef Tarım makinalarını biz bundan sonra nerelerde göreceğiz?
İnşallah daha iyi yerlere gelmeyi hedefliyoruz tabii ki. iki bin on üç yılında elli traktör, elliye yakın traktör satışımız gerçekleşti. iki bin on dört yılında biz bunu biraz daha artırarak hedeflerimize gitmeyi planlıyoruz inşallah.
Evet, hedeflerinize her sene yenisini ekliyorsunuz.
Evet. Yani
Peki biraz e, çiftçinin ve sektörün durumunu konuşmak istiyorum sizlerle.
şu anda e, sektör e, tabii ki ülkemizin ekonomik e, durumuna göre şu anda biraz sıkıntı var ülkemizde. Ama inşallah bu e, bunlar aşılacak, daha güzel bir yerlere gelinecek, satışlarımız biraz daha artacak inşallah.
Evet, e, çiftçimiz de,
E, çiftçimizin de çiftçimizin de yağışlar bol olursa inşallah bereketli bir yıl geçireceğiz.
evet hepimizin umudu bu.
Evet, temennimiz bu.
E, çiftçimiz kazanırsa hepimiz kazanacağız.
Temennimiz bu. Öncelikle bizim bizim ülkemizde ya da Kırıkkale olarak e, kura, karasal bir iklim yaşadığımızdan dolayı karın ve yağmurun bol olması gerekiyor.
Evet, biz de bunu diliyoruz.
İnşallah.
Ee, gerçekten de çiftçinin kazanması için el birliğiyle mücadele etmek gerekiyor.
Evet.
Çiftçi milletin efendisi diyoruz. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Buradan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih eden müşterilerinize ne söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz mesaj nedir?
Kırıkkaleli tüm müşterilerimize, tüm insanlarımıza, toprakla uğraşan tüm vatandaşlarımıza bizlere güvendikleri için, bizlere itimat gösterdikleri için hepsine çok teşekkür ediyorum. E, bereketli bir yıl geçirmelerini tercih ediyorum. E, herkese, buraya gelen, bize gelen insanların hepsine elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya söz veriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet, ben de size çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz kıymetli bilgiler için başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Kırıkkale'de bulunan Saygın Hedef Tarım'dan seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek.